Temel Bush'a Karşı Asker Fıkraları. Temel, Amerika'nın durduk yerde Irak'a saldırmasından rahatsız olmuştur. Bir yolunu bulup Başkan Bush'a telefon eder. Alo, ben, Temel olarak size savaşacağım, haberiniz olsun. Bush, gülerek yanıtlar. He he he. Kaç kişilik bir ordun var ki? Temel düşünür. H M M M. Kayınpirader İdrus, Halaoglu Tursun, kahvedeki arkadaşlar. Ve yanıt verir, dokuz kişidir daha. Bush içinden kis kis güler ve ciddi olmaya çalışarak. Temel Bey, sizin dokuz kişilik ordunuza karşılık Amerikan ordusu tam iki milyon askerden oluşmaktadır, der. H M M M. Der Temel. Sizi bir süre sonra arayacağım. Aradan birkaç gün geçer ve Temel, Bush'u yeniden arar. Başkan, savaş ilanımız geçerlidir. Bir miktar ekipman hazırladık size karşı. Bush, ilgiyle sorar. Neymiş bunlar? Hacan, bizim Tursun'un traktörü. Benim cakar almaz tüfek, bir de kahvedeki arkadaşlardan birinin bir cerdöveri. Bush güler. E ama benim tam yüz elli bin tankim, otuz bin uçağım ve on bin askeri gemim var. Ha, ayrıca bu arada askerlerimizin sayısı da üç milyon oldu. Temel yeni gelişme karşısında biraz silmiştir. Tamam, bir müddet sonra sizi yeniden arayacağım. Birkaç hafta sonra Temel, Bush'u yeniden arar. Başkan, savaş ilanımızı geri alıyorum. Bush merakla sorar. Neden? Temel, moralsiz biçimde yanıtlar. Tire Cenevre Anlaşması'nı incelemişizdir. üç milyon savaş esirini barındıracak yerimiz yoktur.